Merhaba, benim adım Mucize Uykucu. Merhaba, benim adım Benekli. Merhaba, benim adım Kuklacık. Merhaba, benim adım Efla.
Merhaba, benim adım Uras Mete.
Merhaba, ben Nisa.
Merhaba, ben Beren.
Ben Emir, yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Millet Meclisi açıldı.
yirmi üç Nisan nedir? yirmi üç Nisan Atatürk'ün bize armağan ettiği bir bayram.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Atatürk bize armağan etti.
yirmi üç Nisan bizim bayramımız. Ondan çok mutluyum. yirmi üç Nisan çok güzel bir bayram. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. yirmi üç Nisan bizim bayramımız. Kutlu olsun. yirmi üç Nisan.